İLKO İlaç, farklı sektörlerde faaliyet gösteren Selçuklu Holding bünyesinde bulunmaktadır. İLKO İlaç, sağlık alanındaki faaliyetlerinde katma değerli ve yenilikçi ürünlere odaklanırken, biyoteknolojik ilaç geliştirme çalışmalarını İlkogen firması, tüketici sağlığı alanındaki faaliyetlerini ise Wellcare markasıyla yürütmektedir. İLKO İlaç'ın kurucusu Eczacı Mustafa Öncel, Türkiye'nin ikinci nesil eczacılarından olup, özellikle ilaçta yerli ve milli sanayinin var olması gerekliliğine inanmış ve bu çerçevede bir ilke imza atarak iki bin on iki yılında Anadolu'da yapılan en büyük ilaç üretim yatırımını hayata geçirmiştir. İLKO İlaç, bine yakın çalışanı, yüz seksen dört ürün ve doksan farklı molekülle Türkiye'de ve dünyada tıbba hizmet etmektedir. İLKO İlaç üretim tesisleri Anadolu'daki en büyük ilaç üretim yatırımıdır. Tesisler akıllı bina özelliğine sahip olup tüm ekipmanlar C F R Part on'a uygundur. Üretim kapasitesi senede tek vardiyada yüz yirmi milyon kutu olan tesislerde etkin kalite ve güvence sistemi bulunmaktadır. Kalite standartları birçok sertifika ve ödülle belgelenmiş olan İLKO İlaç üretim tesisleri, Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı G M P sertifikası, Avrupa G M P sertifikası ve Rusya Sağlık Bakanlığı G M P sertifikasına sahiptir. İlkopol, İLKO İlaç'ın sitotoksik ürünlerine yönelik Çerkezköy'de yer alan ve yerli sermaye ile kurulan yeni üretim tesisidir. Güçlü ürün portföyüyle onkoloji ve T N F pazarına giren İLKO İlaç, bu alandaki ürün yelpazesini genişletmektedir. İLKO İlaç, Ar-Ge çalışmalarını iki ayrı Ar-Ge merkezinde yürütmektedir. Ankara'da bulunan İLKO Argem Ar-Ge merkezinde küçük moleküllü jenerik ürünler ve çeşitli gıda takviyeleriyle destek ürünleri geliştirilmektedir. Bu merkez, Corin Tablet, Blair Tablet gibi ileri teknolojiye dayalı ürünlerin geliştirilmesine odaklanmaktadır. İLKO Argem Biyoteknoloji Merkezi ise Türkiye'nin ilk biyoteknoloji Ar-Ge merkezidir. Bu merkezde halen dört adet kanser ve kansere bağlı hastalıklara yönelik olan biyoteknolojik ürünlerin Ar-Ge ve klinik çalışmaları yürütülmektedir. İLKO İlaç'ın bugüne kadar Ar-Ge'ye yaptığı yatırım miktarı elli iki milyon eurodur ve Türkiye'nin en çok Ar-Ge harcaması yapan yedinci ilaç şirketi konumundadır.
İLKO İlaç'ın tüketici sağlığı markası WellCare'in temel amacı, günlük hayatın her safhasında yaşam kalitesini yükseltmek üzere otoriteler tarafından onaylı, bilimsel çalışmalara dayanan güvenilir ürünleriyle tüketicilere sağlıkla yaşama sanatı sunmaktır. İLKO İlaç, WellCare markasıyla yürüttüğü çalışmalarında sahip olduğu ilaç kültürü ve bakış açısıyla ilaçta uygulanan kalite güvence süreçlerini birebir uygulayarak ürünler geliştirmekte ve üretmektedir. Klinik çalışmalara sahip, sertifikalı ham maddeler kullanarak uluslararası yönetmeliklerde belirtilen doğru doz ve doğru bileşime sahip şekilde geliştirilerek kullanıcıya sunulan ürünlerde tüketici uyuncu da gözetilerek tat, koku, kullanım kolaylığı özellikleri üzerinde de titiz ve inovatif çalışmalar yürütülmektedir. Bu özellikleriyle WellCare ürünleri birçok ödüle layık görülmüştür. WellCare, halen farklı kategorilerde kırktan fazla ürününü ulusal ve uluslararası tüketicilerle buluşturmaktadır. İLKO İlaç, otuz altı ülkeye ihracat yapmakta ve kırkın üzerinde ülkede de ruhsatlandırma faaliyetlerini yürütmektedir. İLKO İlaç, ayrıca anlaşmalı üretim faaliyetleri kapsamında uluslararası şirketlerle stratejik işbirlikleri yapmaktadır. İLKO İlaç, modern tıbbın ihtiyaç duyduğu ileri teknolojileri kullanarak, insanların yaşam kalitesini artıran ve hayat kurtaran yenilikçi ürünleri kullanıma sunarak, tüm üretim ve Ar-Ge yatırımlarıyla küresel rekabette öncü bir şirket olma hedefiyle çalışmaktadır.